Selam, El İşi Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bu güzelliği paylaşacağım. Çok güzel, çok gösterişli bir model. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadan izliyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizle de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir anlatım yapabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle orta boy bir örümcek yapıyorum. Tığımı iki defa doladım ipimi. İki defa aldım. Bir tane tığ battı bırakıyorum. İkinci tığ battıma giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra bir, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3, 4 zincir. Orta kısmı tepe kısmına sabitledim. Şimdi trabzanımı sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6.'yı da tığ battıma yapıyorum. Bir zincir, orta boy bir örümcek. Tığımın üzerine iki kere aldım ipimi. Bir tığ battı bırakıp ikinci tığ battıma giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra bir, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımla örümceğimin ara kısmından girip tepesine küçük bir yuva oluşturuyorum. Sonra bir sık iğne ile dolduruyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncıyı tığ batma yapıyorum. Bir zincir. Evet, arasını belirlemedim. Sizlerle birlikte belirleyeceğiz. Ben şimdi hızlıca şu ara kısmını yapayım.
Ben arı kısmını yapayım. Ondan sonra gülünü yapmak için geleceğim. Motifi yapmak için. Evet arkadaşlar, şu şekilde yeşil kısmını yaptım. Böyle yazmayı komple bitiriyoruz. Dört başına da bu şekilde yaparak alt kısmını, yeşil kısmını. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bırakıyoruz. Çünkü şu da çiçeğimize dahil olacağı için 10 tane bırakıyoruz. 11, 12, 13, 14 tanesi çiçeğe dahil olmuş olacak. Yani 10 tanesi burada kalmış olacak. Kafanızı karıştırmayın. 10 tanesi arada kalmış olacak. İlk başta başlarken 11 tane bırakıyoruz. Öyle söyleyeyim, kafa karışıklığı olmasın. Sonra tersini döndürdüm. İpimi tığıma sabitledim. Sonra bir tane de burada bırakıyorum. İkincinin tepe kısmına ipimi sabitledim. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çektim. Hemen yanındakinin tepesine bir dakika 8 adet zincir çekelim. Bir zincir çektim. Döndürdüm. Devam ettiriyorum zincirimi. 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir. Tığımın tepesini iki defa aldım ipimi. Şu yapmış olduğumuz 8 adet zincirli yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şu araya yuva yapıyorum. Sonra sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5 tane yapıyorum. 6.yı da yuvama yapıyorum. Devam ediyorum aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tığımı iki defa doladım. İpimi yuvama girdim. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. Küçük bir yuva oluşturuyorum.
Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 4, 5, 6. yuvama yapıyorum. Tekrar devam. 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı iki defa ipimi aldım. Yuvama giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2, 3, 4, 5 tanesini trabzanıma yapıyorum. Bir tanesini de yuvaya yapıyorum. 6 tane sık iğne yapmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de sık iğne yapıyorum yuvama. Bir de zincir, ipimi kopartıyorum. Evet, burası bu şekilde. Hemen şu pembe ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Şu ilk baştaki yapmış olduğum yuvaya giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. Tığımın başına aldım bir kere. 1, tığımın başını iki defa alıyorum arkadaşlar. Bir tane alınca çünkü olmadı. 1, 2, 2, 2.
3 tane trabzan yaptım buraya. 1, 2, 3, 4, 5 zincir araya. Tığımın başını iki defa aldım gene. 1, 2, 2, 2. Tığımın başını iki defa aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Tığımın başını iki defa aldım, yuvama girdim. Trabzan yaptım gene. Sonra hemen hiç zincir falan çekmeden tığımın başını iki defa aldım. Hemen yanındakinin tepesine. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Araya 5 zincir. 3, 4, 5. Tekrar bu tarafa da 5 tane trabzan yapacağım. Tığımın başını iki defa aldım. Hemen yandakine geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. Araya 5 zincir. Tekrar trabzanlarıma devam ediyorum. Evet, bu kısmı da bu şekilde bir de zincir çekip ipimi kopartıyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla ipi koparıyorum demişim. İpi koparmıyoruz tabii ki. Şurayı da sökmüştüm yeniden.
Şu şekilde 3 trabzanımı yaptım. Bakın ipi kopardım. Tekrardan oradan düğüm attım. Şöyle tığımı bir kere yok, tığımı almıyorum. Direkt şu yeşil kısma, çimen kısmına batıyorum. Sık iğne ile bir zincir geri döndüm. Ters yüzünü döndürüyorum. Tığımı bir kere aldım ipimi. Şu arada yapmış olduğumuz 5 zincirli yuvaya girdim. Sonra 1, 3 defa da çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir tepe kısmına küçük bir pimpirik yapıyorum. İpimi tekrar aldım, tığımı yuvama girdim. Trabzan yaptım. 4 zincir tepe kısmına tığımı aldım ipimi. 5 tane pimpirikli trabzan yapıyoruz buraya. 2, 4, 5. Şimdi hemen tığıma ipimi aldım. Hemen yan taraftakine geçtim. Hiç araya zincir çekmiyoruz, gene aynı. Tığımı bir kere doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde 3 defa da çıkartıyorum. 4 zincir tepesine 2, 4, 5. Evet, şu kalanları da bu şekilde yapıp şu birleştirme yerinde geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Yapılır, satılır bence. Güzel bir model çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Gülsemin 42. Hoşça kalın.